Türkiye İşçi Sınıfı'nın bir Mayıs bayramı, bayramımız kutlu olsun. Bu yıl yine zorluklar içinde kutluyoruz. Meydanlarda çok büyük kitleler olarak bir araya gelemiyoruz. Ki eski bir Mayıs'larda, belalı bir Mayıs'larda Yaşar Kemal, Aziz Nesin, Demirtaş, Ceyhun, Ülkü Tamer birçok arkadaşımız oradaydık, beraberdik. Şimdi de virüs çıktı karşımıza. Hep bu virüsler çıkar zaten <laughs> çeşitli biçimlerde. Fakat yine de bir Mayıs bayramımız kutlu olsun derken Nazım Hikmet'in vazgeçilmez şiirinden bir bölüm okuyacağım sizlere. Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Ve kahreden, yaratan ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Türkiye İşçi Sınıfına selam olsun.